Gündemde bahar var, bahar yorgunluğu var. Kış aylarının yağmurlu, soğuk günleri yerini güneşli ılık bahar günlerine bıraktı. Bu güzel günlere karşın kendinizi yorgun, bitkin ve isteksiz mi hissediyorsunuz? Öyleyse siz de bahar yorgunluğu yaşıyorsunuz. Bu sendromun ayrıntılarını ve üstesinden gelmenin püf noktalarını uzmandan dinleyeceğiz. Şimdi hemen İzmir'e uzanacağız. Deniz Dünyaoğulları Ünler konuklarıyla kordonda içimizi açacak önerilerle bizi bekliyor. Deniz Dünyaoğulları Hünler, görüntü, renkler, ışık gerçekten insanın içini açıyor ve hafif bir de meltem var gibi İzmir'de kordonda, ama bahar yorgunluğu herhalde orada buradan daha çok hissediliyor. Hemen püf noktalarını öğrenelim.
Kesinlikle bahar geldi. Püfür püfür harika havalar var. İzmir'de de öyle. Türkiye'nin genelinde de yine aynı şekilde. Fakat bahar her yerde aynı sevinci, aynı neşeyi uyandırmıyor. Doğa belki uyandı ama henüz insanlar uyanamadı demek belki de daha yerinde olur. Bizler de bahar yorgunluğunu konuşacağız bugün. Bahar yorgunluğu nedir? Ne gibi etkilere sebep olur insan bünyesinde ve yine aynı şekilde nasıl üstesinden gelinir? Bunları anlatmak üzere önemli konuklarımız var yanımızda. Psikolog Pınar Ersöz bizimle birlikte ve yine aynı şekilde beslenme uzmanımız Sayın Dilek Demir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle Pınar Hanım'la başlayalım. Pınar Hanım, nedir bahar yorgunluğu, bir kısaca tanımlayalım mı?
Bahar yorgunluğu kış aylarından özellikle bahar aylarına doğru geçişte normaldekinden daha fazla yorgunluk hissetme durumudur. Bir tıp terimi olmamakla beraber genellikle halk arasında kullanılan bir terimdir.
Peki neler hissediyoruz biz? Bahar yorgunluğu diye tanımladığımız şey ne aslında?
Bahar yorgunluğunda genellikle normaldeki rutinin dışında hissedilen bir yorgunluk, isteksizlik hali, uykuda ciddi bir bozulma, iştahta bozulma hali, özellikle kadınlarda adet düzensizliği genel itibariyle hissettiğimiz durumlar arasında sayılabilir.
Peki acaba metabolizma buna nasıl tepkiler veriyor? Bir de o gözle bakacak olursak beslenme uzmanları nasıl tanımlıyor bahar yorgunluğunu?
Baharla beraber güneşle yüzümüzü, yani yüzünü göstermeye başlıyor ve elektrik yüklerini havadaki artı ve eksi iyonlar taşıyor. Eksi iyonlar vücudumuza geldiğinde biz kendimizi dengesiz, halsiz, yorgun hissediyoruz ama pozitif yüklü iyonlar geldiğinde daha zinde ve rahat hissediyoruz.
Bahar zamanı bu iyon dengesizliği herhalde bizim de bünyemize dengesizliklere sebep oluyor. Hem metabolizmik olarak hem fiziksel olarak hem de aynı şekilde ruhsal ve psikolojik olarak sanıyorum. Sizler yaşam koçu olarak, aile danışmanı olarak da, psikolog olarak da bu tip şikayetlerle sık sık karşılaşıyorsunuzdur bu dönemde. Neler diyor mesela hastalarınız, ne gibi şikayetlerle geliyorlar size?
Oldukça fazla oluyor. Özellikle bu dönemlerde ani hava değişikliklerinin de verdiği etkiyle beraber depresif vakalar oldukça artabiliyor. Ani hava değişiklikleri genellikle ani ruh değişimlerimize de sebep olabiliyor.
Nasıl hezeyanlara kapılıyor mesela danışanlarınız? Yani havalar çok güzel evet ama sizi de şaşırtıyordur bu kadar danışan sayısının artması belki de. Nasıl hüsranlar yaşıyorlar? Ne gibi şikayetlerle geliyorlar size?
Özellikle bahar yorgunluğu çok uzun süren bir süreç olmuyor. Ortalama 3 ya da 4 hafta gibi süren bir durum olduğundan ötürü kişiler bunun geçici bir süreç olduğunu bildikleri takdirde zaten çok büyük hüsranlar yaşamayabiliyorlar.
Peki bu süreç içerisinde ani karar vermeleri doğru olur mu? Siz onlara neler tavsiye ediyorsunuz? Bahar yorgunluğunun üstesinden gelmenin formülleri neler?
Ani kararları kesinlikle engellemeleri gerekiyor kişilerin. Özellikle hareket serotonin ve endorfin hormonlarımızı arttırdığından ötürü mümkün oldukça hareket etmemizde fayda var. Örneğin ufak önerilere bakarsak asansör kullanmayabiliriz özellikle bu evrede. En asgari 15 dakika ile 45 dakika arasında yapılacak yürüyüşler oldukça faydalı olabilir. Yani hareket ve egzersiz özellikle bu dönemde şart.
Peki psikolojimizi kuvvetlendirmek adına neler yapabiliriz? Egzersiz elbette önemli bir etken ama kendimizi oldukça depresif hissediyoruz. Lanet olsun hava çok güzel ama ben yine çalışıyorum, yine çalışıyorum gibi umutsuzluğa kapılan ifadelerde bulunuyoruz. Bunları hisseden kişiler için neler tavsiye edersiniz? Hayata daha olumlu nasıl bakabilirler?
Özellikle iş yerlerinizde mümkün oldukça küçük keyifli molaları sakın atlamayın. Onlar oldukça bizi enerjik ve hareketli hale getiriyor. Onun haricinde uyku düzeni şart. 6 ila 8 saatlik bir uyku oldukça önemli. O yüzden çok uyumamaya kişilerin gayret etmesi gerekiyor. Çalar saatlerimizi yanımıza değil birazcık daha uzağımıza koymamız belki ufak bir önlem olabilir bu evrede. Hoşumuza giden, keyif aldığımız insanlarla beraber zaman geçirebiliriz. Özellikle aile maneviyatı daha da güçlendirdiğinden ötürü aile toplantıları bu dönemde mümkün oldukça artırılabilir.
Bunlar çok güzel tavsiyeler. Peki sizin mottonuz var mı böyle danışanlarınıza tavsiye ettiğiniz, kendilerini motive edebilecek özel cümleleriniz var mı?
Özellikle amaçlar belirlemek şart. Kısa vadeli amaçlar olabilir bunlar. Bir ay içerisinde bir ya da iki tane küçük amacı kişinin yaptığını görebilmesi hem kendine olan inancını da arttırırken hem de ufak bir mutluluk mutlaka katacaktır.
Şimdi işin psikolojik boyutu böyle. Bir yandan da bizim fizyolojimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Sağlıklı bedende tabii sağlıklı akıl da bulunacağı üzere. Sizler neler tavsiye ediyorsunuz danışanlarınıza? Bu dönemde tam da nasıl beslenmeli, nelere dikkat etmeli?
Genelde danışanlarımız geldiğinde işte diyet yapmak istemiyorum ya da hani çok yorgunum, kahvaltı yapmak istemiyorum, günü hep evde uyuyarak geçirmek istiyorum deniliyor. O zaman öncelikle bir kahvaltıyla başlamak gerekiyor güne. Yani kahvaltı bizim enerjik olmamızı sağlıyor. Kahvaltıda da bir kahvaltılık gevrek ya da bir simit, bir börek değil. Tam bir Türk kahvaltısı, işte peyniriyle, zeytiniyle, domatesiyle olan bir kahvaltı olsun ki güne Güne enerjik başlayalım. Kahvaltı yapıyoruz ama bazen uzun iş koşturmalarıyla biz çok süre aç kalıyoruz ve aç kaldığımızda enerjimiz yine düşüyor. Yine kendimizi yorgun, bitkin hissediyoruz. Bunun yerine hani az az sık sık beslenmeye önem verelim. Hani aralarda küçük bir mola, burada hani nedir bir tane meyve, yarım paket bisküvi gibi bir şeylerle desteklersek enerjimizi hep zinde ve yukarıda tutmuş oluruz.
Peki özellikle bahar yorgunluğunun üstesinden gelmede fayda sağlayacak besin öğeleri, besin malzemeleri nelerdir bize enerji sağlayacak olanlar?
Baharla beraber aslında savunma sistemimiz de risk altında. Savunma sistemimizi de düşünürsek C vitamini ve B vitaminleri önemli. C vitamini açısından da özellikle yeşil yapraklı sebzeler, salatalar, meyvelerde de kivi, portakal, mandalina tarzındaki meyvelerde C vitamini kaynağı. Çünkü C vitamini aldığımızda bağışıklık sistemimiz daha güçlü ve kendimizi daha iyi hissediyoruz bu sayede.
Peki hep tartışılagelen bir şey vardır. Meyveyi olduğu gibi mi yemeli yoksa suyunu mu tüketmeli? Siz bu anlamda neyi tavsiye edersiniz?
Genelde meyve olduğu gibi yememiz gerektiğine inanıyoruz. Neden? Çünkü meyve olduğu gibi yersek posasını da almış oluyoruz. Bağırsak sistemimizi de düşünürsek hani suyunda posa yok ve biz o zaman bağırsak sistemimizi devre dışı bırakıyoruz. Meyvenin kendisini hatta yiyebiliyorsak temiz bir şekilde yıkayıp kabuklarıyla beraber yemek, bir elmayı kabuğuyla yemek daha sağlıklı.
Peki kişiyi mutlu eden yiyecekler var mıdır? Bahar yorgunluğu depresyonla birlikte kendini de gösteren bir şey aynı zamanda. Kişiye enerji vermekten öte küçük mutluluklar sağlayabilecek, belki bu işe yarayabilecek yiyecekler hangileridir?
Tabii ki de. Neler olabilir? Hani bitter çikolata olabilir, mutluluk sağlayıcı ve kuru yemişler mutluluk vericidir. Özellikle birkaç fındık, bir iki ceviz yanına işte bir iki tane incir ya da 3-4 tane kayısıyla tükettiklerinde hem kendilerini daha mutlu hissederler hem de enerjileri de düşmediği için daha iyi hissederler.
Peki yine işin psikolojik boyutuna dönecek olursak gün içerisinde sağlıklı ve dengeli beslendik. Her şey çok güzel, yolunda gitti. Ama iş dönüşüyle birlikte tabii ki ağır bir yorgunluk üzerimize çökeceği için akşam saatlerini nasıl değerlendirmeli kişi ertesi güne hazırlanmak adına?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum seyircilerimize, mutlaka evlerinizdeki perdeleri açın. Güneş ışığı bu anlamda oldukça etkili ve gün ışığından mümkün oldukça yararlanmaları da şart. Özellikle işten eve dönerken mutlaka ufak bir amaç, keyif alabildikleri bir şeyleri yapmaları ertesi güne de güzel bir hazırlık olacaktır. Ve dediğim gibi mutlaka 6 saat ile 8 saatlik bir uyku fiziksel anlamda da ertesi güne hazırlanmamıza olanak sağlar.
Şöyle bir tavsiye okumuştum daha önce, yine bahar yorgunluğunu araştırırken kişinin kendine sürprizler hazırlaması çok önemli bir şey diyordu bu tavsiyede. Mesela akşam saati iş yerinden dönüşte eve her zaman gittiğiniz yoldan değil bir başka yoldan giderek kendinizi şaşırtmak sizin bünyenize de artı bir olumlu etki sağlayacaktır deniyor. Böyle bir şey var mıdır gerçekten? Bir olumlu katkısı olacak mıdır?
Kesinlikle, ben zaten sürprizleri sürekli danışanlarıma da öneren bir psikoloğum aslında. Çünkü enerjinin hayatımızdaki yerine kesinlikle inanıyorum. Özellikle kişinin keyif aldığı şeyleri zamana yayarak yapması.
Artı mutlaka gittiği yerden değil, yollarını değiştirerek gitmesi ve dediğim gibi asansörü kullanmaması, yani hareket, çünkü serotonin miktarımızı da arttırdığı için depresif bulguları üzerimizden atıyor. Ve sürprizler de bize zaten mutlaka enerji katacaktır. Bunun haricinde komedi filmleri oldukça faydalı olur. Özellikle sezon itibariyle tiyatro ya da filmlere, sinemalara da gitmek, güzel filmlere, komedi içeren, keyif alabileceğimiz insanlarla da beraber gitmek bu süreci oldukça da güzel atlatmamızı sağlayacaktır zaten.
Peki planlı yaşamak mı sizin tavsiyenizdir yoksa plansız kendimizi hayatın olağan akışına bırakarak yaşamak mı tavsiyenizdir? Bu anlamda bahar yorgunluğuna olumlu etki edebileceğini düşündüğünüz bir planlama var mıdır?
Küçük planlar yapabilmek, yani hani en azından bir hafta içerisinde bir amaç belirleyerek yaşamamız bu süreci daha rahat atlatmamızı sağlayacaktır. Çünkü amaca uygun bir şekilde hareket ettiğimizde zaten gittiğimiz yönü de çok iyi biliriz.
Peki bu sefer kendimizi kalıplar içerisinde hissetmez miyiz? Örneğin ben hani bir gece önceden kıyafetini hazırlayabilen, ertesi günün neler yapılacağı listesini çıkartabilen bir insan hiçbir zaman olamadım. Bu anlamda da her sabah kendimi bir koşuşturmaca, bir telaş içerisinde hissederim. Aman yetişemeyeceğim, aman şöyle yapacağım, böyle yapacağım derken bir bakmışım yetişmişim, her şey aslında yolunda gitmiş. Çünkü metabolizmanın kendini alıştırdığı bir planlama var. Ama bunun yerine belki de daha düzenli, hani daha sistemli birisi olmak bahar yorgunluğunun da üstesinden gelmekte daha olumlu bir etki yaratır mı?
Burada özellikle karakteristik farkları göz ardı etmemek gerekiyor. Örneğin bir insan plana alıştıysa mutlaka o rutinin dışına çıkmadan hareket etmeli ya da plansız yaşamayı seviyorsa zaten o rutinini tekrardan devam ettirmesi gerekiyor. Çünkü özellikle bahar yorgunluğunun kısa süreli olan bir süreç olduğunu da atlamamamız gerekiyor. Ortalama 3 ya da 4 haftalık bir süreç gibi düşünebiliriz.
O zaman çok da gözümüzde büyütecek, bu bahar yorgunluğundan aman aman endişe edecek, şu dönemlerde yaşadığımız bu depresyona, bu hezeyana kapılacak çok da ciddi bir şey yok. O zaman Dilek Hanım'dan son tavsiyeleri alalım. Yine Pınar Hanım'a sorduğumuz gibi kişiden kişiye değişen farklılıklar da vardır muhakkak. Sizin kişilere özel tavsiyeleriniz var mıdır? İşte şu bünyedeki kişiler şöyle beslenmeye dikkat etsin, şu bünyedekiler bu dönemde şöyle yapmaya dikkat etsin diyebileceğiniz bir şey.
Aslında genel olarak bakarsak havanın ısınmasıyla beraber nem oranı da artıyor ve biz bu nemle beraber ödem tutmaya da başlıyoruz. Ödemi de göz önüne alırsak su içmemize de dikkat etmemiz gerekiyor. Biz susayınca su içen bir milletiz şu anda. Susamadan su içersek dolaşım sistemimiz de hızlanacak ve bu sayede biz daha iyi hissedeceğiz kendimizi. Bazen uyanamıyoruz, işte yorgun hissediyorsa hadi bir kahve yapalım, bir kahve daha yapıyorum. Günün sonunda baktığımızda bir sürü kafeini vücudumuza almış oluyoruz. Kafein sonrasında uykusuz geceleri, Pınar Hanım'ın dediği gibi uykusuz geceleri de beraberinde getiriyor ve bir o kadar da ödemi vücudumuzda barındırıyor. Öncelikle su içersek hem ödemi atmış oluyoruz hem de dolaşım sistemini hızlandırarak O vücudumuzdaki oksijenlenme oranını da arttırmış oluyoruz. Ama genel olarak bakıldığında şu kişi şunu yapmalı. Tabii ki özel o kişinin yapısını biliyorsunuz. Bir masa başı çalışan bir insansa işte arada bir hafif yürüyüşlerle enerjisini takviye edebilir. Akşamları böyle çok ağır yemekler yerine daha böyle hafif ama her besini barındıran bir yemek yiyebilir. O zaman kendisini daha iyi hissedecektir. Çünkü biz saf karbonhidrat aldığımızda bir uyku hali, bir yorgunluk ve bahar yorgunluğunu da tetiklemiş oluyoruz. Ama tam tahıllı ürünler alırsak yanında tabii ki de onu destekleyecek süt ya da fındık fıstık grubunu alırsak daha iyi olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bizlerle paylaştığınız bütün bu güzel bilgilerden ötürü. Yayın saatimizin ne yazık ki sonuna geliyoruz. Bahar yorgunluğundan söz etmeye çalıştık bugün. Bu geçirdiğimiz 3-4 hafta boyunca seyircilerimizin de belki de sık sık karşılaştığı bir durum olduğunu öğrendik bunun. Diyoruz ki bahar yorgunluğunu çok da ciddiye almayın. Bilin ki bunlar kısa süre içerisinde sona erecek. Havada meydana gelen bu iyon değişiminden kaynaklanan bir metabolizmik problem bu. Dolayısıyla psikolojimizi de yakından ilgilendiriyor. Ancak yaşadığımız bütün bu depresyonel süreçler, metabolizmamızda meydana gelen yorgunluk şikayetleri, halsizlik şikayetleri ve isteksizlik süreci kısa bir süre sonra sona erecek. Bunlara da dikkat ederek, bunları da göz önünde bulundurarak hem beslenme düzenimize dikkat etmemizde hem de kendimize küçük kaçamaklar ve sürprizler hazırlayarak psikolojimizi de sağlam tutmakta fayda var diyoruz. Bugünkü yayınımız bu kadar.
Deniz Dünyaoğulları Hünler İzmir'den güzel bir havada bize bahar yorgunluğuyla mücadelenin püf noktalarını aktardı konuklarıyla birlikte. Hem de bunun çok uzun sürmediğini, yakında biteceğinin müjdesini vererek. Birazdan hava durumu ekranda olacak. Bahar bütün Türkiye'yi sardı. Bakalım önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Ardından saat başına gelişmelerle yine karşınızda.